Babanlar geliyor. Aa, ne yapıyorsun sen?
İyiyim ben. Duramam burada.
Saçmalama, dinlenmen lazım.
Derin, yardım eder misin?
Tamam, ben de dinleyecekmişsin gibi.
Sana fena kızgınım. Bir uslu durmuyorsun ya.
Geçmiş olsun.
Geçmiş geçmiş. Maşallah Derin iyi bakıyormuş Savaş'a.
Hem de her yerde. Bravo Derincim.
Ben bir kahve içeceğim, hem de hava almış olurum. Eşlik etmek ister misin?
Tabii, sana eşlik edeyim.
Oldu canım.
Geçmiş olsun Savaş'cığım.
Bana bak. Burada kalmayacaksan eve gidelim hadi.
Yok baba.
Ya şuna bak ya. Ona yok baba, buna yok baba. Ya adam kaçırmak senin neyine oğlum? Ha? Ne demek oluyor adam kaçırmak? Eğer bir işin varsa birini tutalım, gir içeri sor çık. Niye kendi başına yapıyorsun böyle işleri?
Savaş! Ay yaralı aslanım. Ay niye ayağa kalktın? Otursana çocuğum. Otur bakayım anneciğim.
Anne dur, iyiyim ben.
Dur. Ah iyi, iyi. Ay hemen öyle niye ayağa kalkıyorsun çocuğum?
Ne aslanı gülümse, ne aslanı? Keçi bu keçi. Sen gelmezsen gelmez. Sen gelirsen ancak gelir. Hadi hep beraber eve gidelim. Çayını çorbanı yapar hem gülümser. Hem vesile olsun eskisi gibi hep beraber. Hadi.
Yurdal Bey. Yurdal Bey o evden kovduğu insanı bir daha kolay kolay geri almaz. Ben şimdi sizin prensiplerinizi şey etmeyeyim de.
Anne dur, telefon.
Ha, dur ben vereyim çocuğum. Al.
Dinliyorum avukat bey.
Savaş Bey, Güçlü'nün içeriden çıkması çok zor.
Anladım. Ben birazdan geliyorum. Güçlünün işi zor diyor. Ben yaktım demiş manyak. Ya ne yapacağız bu çocukla anlamıyorum ki.
Hemen celallenme. Sen olsan sen de aynısını yapardın.
Benim avukatı yollayayım oraya. Bir sargunun emniyetlerde öyle yerlerde ne işi olur ya?
Soyadımız aynı olmasa bile Güçlü benim kardeşim. Gideceğim dediysem gideceğim.
Benden başka ne saklıyorsun sen?
Kaza gecesi ölen kızı yağmurun altında orada Derin indirmiş arabasından.
Onu Savaş'tan saklıyor.
Ve sen buna ortak oldun öyle mi?
Bizi ilgilendirmiyor.
Ama Savaş'ı çok yakından ilgilendiriyor.
Bize ne Meryem?
Bu hiç adil değil. Sen böyle biri değildin, haksızlığa gelemezdin.
Bizim için yaptın bunu. Çoktan öğrenmişti Savaş bizi.
Bir gün işime yarar diye insanların zaaflarını mı kullanıyorsun?
Fişiniz abi. Yakıtla birlikte kasaya ödersiniz.
Sağ ol.
Bu hiç doğru değil Oktay.
Geliyorum hemen.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yorgun gözüküyorsun sen. Sana biraz renk lazım.
Teşekkür ederim.
İyi gidiyor ha?
Eh,
Yok yok, bence gayet başarılı. Yani kadim taktikler bu, asla şaşmaz.
Savaş sizde mi kalacak?
Sanmıyorum, Yurdal'ın fantazisi. Savaş bize gelmez ama sana gelir. Bak bu zamanı iyi değerlendir. Al götür evine. Şöyle bir neşelendir, bir şenlendir, keyfi yerine gelsin. Erkek nerede iyi hissederse orada kalır. Yani erkek doğası şekerim. E hadi biraz ruj sür. Bir parla, bir ışılda. Savaşın aklını başından al. Hadi.
Baksana. Burada bir kız vardı, gördün mü?
Gitti o.
Ne?
Sen içeri girince o da gitti.
Alo anne.
Oğlum neredesin sen ya? Vallahi sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Ya evini yurdunu unuttun sen oğlum. Nerede kalıyorsun? Bir söyle bakayım bana.
Ya anne ne oldu? Bir gece eve gelmedim, kıyamet mi koptu?
Allah'ım evimin direği yok oğlum.
Ya bir sus, beni dinle. Şimdi ne işin varsa bırak. Hemen çık evden, dediğim yere git.
Nereye? Nereye? Ne oldu? Kime ne oldu?
Ya anne bir dinle.
Meryem'in babasına, bakım evine koş git, benden haber bekle orada, ben sana ne yapacağını söyleyeceğim.
Oğlum uğraştırma beni ya. Gönderme beni o uğursuzların yanına.
Tamam sen dediğim yere git hadi. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.